Minecraft ama kendi biyomlarımı üretebiliyorum. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımı izleyenlerin çok büyük bir kısmı kanalıma abone değil. O yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi videoya geçelim. Ee, arkadaşlar selam, tekrar hoş geldiniz. Bugün yine yine videoyla karşınızdayım ve yanımda cidden yine köy var ve yemin ederim bakın gerçekten bilerek yapmadım. Hani nasıl inandırabileceğimi bilmiyorum. Hatta size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu köy dünyası oluşmadan önce bir tane daha dünya oluşturmuştum ve orada da köy çıkmıştı ve sırf bana kurgu diyebileceğiniz için yeni dünya açtım ve yine köyün yanında doğdum. Hatta inanmazsınız diye şöyle dünyanın seed'ini de göstereceğim. Girin bu dünya seed'ine, oynayın bakalım cidden nerede doğuyorsunuz. Yani direkt köyün yanında doğuyorsunuz. Ve bunu gerçekten bilerek ben yapmadım. Yani neden bu kadar çok ikna etmeye çalıştım bilmiyorum ama cidden çok fazla yorum geliyor bununla ilgili. Cidden arkadaşlar kurgu yapmıyorum yani. Bana inanın. Odun toplamaya başladım ama videonun konusunu anlatmadım. Bu videoda kendi biyomlarımızı kendimiz üretebileceğiz. Crafting table'dan malzemeleri toplayarak yeni biyomlar üretebileceğiz ve bu biyomlar içerisinde çok güzel şeyler olacak. Çok güzel şeyler yapabileceğiz. Biyomun ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeceğim. Mesela burası Plains biyomu, yani yeşil bir yer. Mesela şurası da çöl biyomu. Hani bunun gibi şeyler üretebileceğiz. Ama ondan önce normal bir şekilde odun kırarak, taş toplayarak, taş aletler yaparak oyuna başlamam gerekiyor. Ee, evet sanırım bunların hepsini yaptım ve şu köyü artık lootlayabiliriz ve köyden hani gerçekten O P bir eşya da çıkmıyor. Yani lütfen köyün yanında doğduğum için beni linçlemeyin. Yani çıkan şey sadece bir tane demir beyi ve ondan birkaç tane demir çıkıyor ki onu madene giderek hemen bulabilirim ve birazcık saman çıkıyor alt tarafı. Yani bunları videonun başında bulsam ne olur yani. Mesela gel buraya. Ve beş tane demir ve bir tane gül çıktı. Ee, gülü koyamıyorum ama bu gül sizin hediyeniz arkadaşlar. Evet o kadar. Birazcık yemek var burada, çok güzel. Ve evet bayağı bir ekmeğimiz oldu. Bu ekmeklerle oyun boyu kullanırız ve bu arada demirlerimizle bir tane kendime kalkan yapacağım ve bir tane kazma yapacağım sanırım. Oyunu ilk başladığınızda demir bulduysanız arkadaşlar demir kazma yapın, nedenini sormayın ama demir kazma gerçekten güzel bir eşya. Demir kazmasız oyuna başlanmaz derken yanımda bir maden de buldum. Evet çok iyi. Madene girmeden önce biyomlarımızı büyütebilmemiz için, yani üretebilmemiz için bizim kemik tozuna ihtiyacımız var. Kemik tozu da bildiğiniz gibi kemik tozunu da kemikten yapıyoruz ve kemiği de iskeletten buluyoruz. O yüzden madende iskelet arayacağım. Ee, sen patlamazsın, tamam. Ve burada bayağı bir kömür ve demir de var. Onları da alalım. Tamamdır, demirlerimizi burada pişirelim. O sıra ben de iskelet aramaya çalışacağım. Lütfen etrafta iskelet olsun. Ve evet maden küçük olduğu için iskelet bulamadım. Oha, tekli çakmak taşı çıkardım. Yani biraz şanslıyım ama olsun, ne güzel dream şansı var bende de. Ve evet demirlerim pişmiş. Bu demirlerden hemen kendime bir tane demir göğüslük yapacağım. Çünkü demir göğüslük gerçekten güzel bir eşya. Ee, aslında hava kararacak yakın bir zamanda. Hava kararınca iskeletlerden kemik tozu kazanabiliriz. Ama sanırım şurada da bir maden gördüm. O madene gidip de bulabiliriz diyecektim. Burada da bir maden girişi var. Ee, o zaman hava kararına kadar ben de şuradan birazcık demir kasacağım. Çünkü etrafta gerçekten çok fazla demir var.
Axolot! Evet, Axolot hem de sarı. Keşke pembe olsaydı ama sarı da olur. Gerçekten uzun zamandır Axolot görmüyorum ve şunun tatlılığına bakın. Gerçekten inanılmaz tatlı ya. Oyundaki en tatlı şey. Ee, sen değilsin, hayır. Sen tatlı falan değilsin. Bana yaklaşma lütfen. Ee, tamam, artık bir Axolot edinebileceğim. Ee, merhaba ufaklık. Şunun tatlılığına bakın ya. Gerçekten çok mutluyum şu an. Kendime bir tane demir pantolon da yapacağım. Ve evet, demir set olduk. Ve evet, geri kalan demirlerim de piştiğine göre demir aletler de yapabilirim artık. Ve biz buraya aslında kemik tozu almak için girmiştik ve cidden hiç yaratık çıkmadı. Yani normalde madene girsem yüzlerce yaratık beni oklar ama bu sefer çıkmadı. Ama sorun değil, en son gece oluyordu ve sanırım dışarı çıktığımda gece olacak. Ve evet, tam da düşündüğüm gibi hava gece oldu ve... Oha! Evet, birazcık korkuttu. Etrafta hiç iskelet var mı? Birazcık iskelet kasmam gerekecek çünkü kemik tozu için. Tamam, beş tane kemik oldu, bu bize fazlasıyla yeter. Ama benim uyumam gerekiyor çünkü bu yaratıklar beni rahat bırakmayacak. Şuradan hemen yün alalım. Şuradan birazcık odun da almam lazım çünkü odunum bitti. Ee, merhaba dostlar. Evet, hoş geldiniz size. Hemen kendime bir yatak yapıp uyuyacağım. Artık özel biyomlarımı üretmeye hazırım. Mesela burada birazcık kum var ve bu zombiler cidden hala gitmedi ama. Tamam, artık görüşürüz. Mesela burada birazcık kum var. Şuradan kum alalım. Tamam, şu an yirmi beş tane kumum var. Bir biyom üretmek için bize yirmi beş tane o biyomdan malzeme gerekiyor. Kumları beş çarpı beş olarak diziyorum. Bakın burada üç, dört, beş tane var. iki, üç, dört, beş. Aynen. Bu şekilde beş genişlik ve beş yükseklik olarak diziyorum ve ortasına kemik tozu basmam gerekiyor. Hazır mısınız? Basıyorum ve... Oha, evet, burayı artık çöle çevirdim. Yanımızda çöl vardı ama olsun. Yapay bir çölümüz var artık. Bu şekilde özel biyomlar üretebiliyoruz ve mesela başka bir biyom üretelim. Ee, mesela çiçek biyomu yapabiliyoruz. Çiçek biyomu yapabilmem için benim çiçeğe ihtiyacım var. Şurada birazcık çiçek var. Tamamdır, yirmi beş tane kara hindiba topladım ve bunun ismi ne kadar garip. Kara hindiba. Yani böyle bir şey Türkçe'de var mıymış, ilk defa duydum. Yani biraz cahilim o konularda, kusura bakmayın. Şimdi buraya beşe beş bir çiçek diziyorum. Bu şekilde. Tamamdır. beşe beş çiçekleri dizdim ve ortasına şimdi kemik tozu da basacağım ve bize çiçek biyomu yapacak. Ama aslında çiçek biyomu diye bir şey yok. Ama bu modda var. Evet. Oha, şu etrafa bakın. Ciddi misin? Aşırı güzel gözüküyor. Her yer çiçek oldu. Saniye, inek niye hasar yiyor orada? Aa, burada Wither gülü var. Wither gülüne dokunduğunuzda evet, sizi zehirliyor kısa bir süreliğine. Ve bu sadece Wither öldürerek elde ediliyor. Hatta ben bir keresinde S M P'de bunun farmını yapmıştım. Çünkü ihtiyacım vardı. Bana hasar vermezsen çok güzel olur ve gerçekten oyun efsane gözüküyor. Hatta o kadar güzel gözüküyor ki keşke oyun hep böyle olsa. Baksanıza rengarenk. Çok canlı gözüküyor ve istediğim kadar çiçek elde edebilirim. Böyle yani, çiçek var sadece, çok da bir olayı yok bu biyomun. Ee, tamam, çiçek biyomu şurada bitiyor. Şuradan çıkalım çünkü arada şu siyah çiçeklere dokunuyorum ve bana hasar veriyor. Şimdi sıradaki biyomumuz için bize taş lazım ama kırık taş değil, normal taş. Onun için birazcık kırık taş toplayıp onu normal taşa çevireceğim ve burada taş var aynen.
Tamam, yirmi beş tane kırık taşım oldu. Şimdi bunları ısıtmam gerekiyor normal taş çevirmem için. Ama bu çok uzun süreceği için birkaç tane daha fırın yapacağım ben. Ve evet, taşlarımız sanırım pişmiş. Tamamdır, çok iyi. Şimdi bu taşları da beş x beş şeklinde dizeceğim. Tamamdır. Şimdi tek yapmam gereken ortasında kemik tozu da bir kere tıklamak ve... Oha! Nasıl yani? Biz şu an neredeyiz? Ne? Oha, bu One Chunk Survival'a dönüştü. Bu benim YouTube kanalımdaki ilk video ve üstünden tam üç ay geçti. İlk videomda Minecraft'ı bir chunk üzerinden bitirmeye çalışıyordum ve şu an bir chunk'lı bir yere hapsolduk. Aynı bu şekildeydi o videoda da. Vay be, eskilere döndük ve o zaman videoyu çektiğimde hiç abonem yoktu ve şu an ise yirmi binlik kocaman bir aboneye sahibim. Evet. Ve şu çiçek yeri gerçekten çok güzel gözükmüyor mu buradan? Evet, burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bir saniye. Ee, şuradan aşağı atlasam. Ee, aşağılarda acaba elmas var mıdır diye düşünüyorum da sanırım yok. Evet, sanırım dışarıdan hiç elmas gözükmüyor. O yüzden bu da bir işimize yaramayacak. Demir var ama demire çok da ihtiyacım yok şu anlık. Ee, sıradaki biyomumuza geçebiliriz artık. Ben bir makas yapmıştım. O makasla buradan birazcık yaprak toplayacağım. Ee, tamam, bu kadar benim için fazlasıyla yeterli. Şöyle beşe beş hemen diziyorum. Ve ortasına kemik tozuyla tıklamam lazım son olarak. Evet, tıkladım ve... Ee, karpuz yeri oldu. Evet, karpuz biyomumuz var artık. Ve istediğim kadar yemek toplayabileceğim. Bence ekmek karpuzdan daha iyi. O yüzden gerek yok. Ve bu arada yağmur ormanları oluyor etraftaki ağaçlar. Sıradaki biyom için benim çok fazla kızıltaş bloğuna ihtiyacım var. Yani yirmi beş tane kızıltaş bloğuna ihtiyacım var. yirmi beş tane kızıltaş bloğu için de yirmi beş çarpı dokuzdan iki yüz yirmi beş tane kızıltaşa ihtiyacım var. iki yüz yirmi beş tane kızıltaş da e, neredeyse dört stack kızıltaş istiyor. Yani benim dört stack kızıltaş kazmam gerekiyor. Bu, bu cidden uğraştıracak ama sorun değil. Video için değer. Oha. Az önce burada ne oldu? Bir anda. Oha, elmas buldum. Yanında kızıltaş da var. Çok iyi. Oha, bir tane daha elmas. Çok iyi. Ve evet, sonunda dört stack kızıltaş topladım. Artık yukarıya çıkabilir ve o özel istediğimiz biyomu yapabiliriz. Gerçekten içinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. Kızıltaştan ne çıkabilir yani. Bu arada ben bunları toplarken kazmam kırılmış. O yüzden yine bir kazma yapmam gerekecek. Ve evet, yukarı çıktım ama sanırım gece olmuş. Tamam, hemen uyuyalım. Bu arada şuradaki ada çok güzel gözükmüyor mu uzaktan? Ee, ne yapmaya çalışıyorsun tam olarak? Ee, beni bırakır mısın? Neyse. Evet, bir sürü kızıltaşımız var ve artık bir sürü kızıltaş bloğu yapabilir ve o özel biyomu inşa edebiliriz. Umarım güzel bir şey çıkar. Ve evet, bir sürü kızıltaş bloğu yaptım. Bu kadar bize fazlasıyla yeterli. Hazırsanız üretmeye başlıyorum. üç, dört, beş. Ve hazırsanız büyüttüm. Oha! Ne? Ee, hayır, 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 hayır. Ee, Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Yani ben bunun için mi uğraştım tam olarak? Hayır hayır hayır, saldırmayın. Hayır. Aa, hayır hayır hayır. Tamam. Tamam, sorun yok. Yaşıyoruz. Ee, ve sanırım dünyada oldukları için tüm moblar öldü oradaki. Ama en azından yaşarız, evet. Yani cidden bunun için mi ben bu kadar uğraştım, o kadar kızıltaş kastım bilmiyorum ama evet, birazcık hayal kırıklığına uğradım. Sıradaki biyomumuz zaten kırık derin kayrak taşından yapacağız ama bunu pişirmem gerekiyor. Normal kayrak taşına ihtiyacımız var. Onun için de fırınlarımı buraya koyuyorum ve bunu üçe bölüyorum bu şekilde. Kömürümü de üçe böleceğim ve bunları pişireceğim. Daha sonrasında yeni biyomumuzu yapacağım. Umarım bu güzel bir şey çıkar ve merhaba köylü, ne haber? Tamamdır, artık bunları kırabilirim. Çünkü pişti hepsi sanırım. Ve ortasına basıyorum. Oha, hayır, yine mi? Yani gerçekten güzel bir şey çıkacağını zannetmiştim ama köylülerin evi bile Bastion olmuş. Bastion biyomunda olmuş. Bastion biyomu değil burası ya. Bazalt biyomu. Pardon, karıştırdım. Ve Iron Golem magma küplerine saldırıyor. Ben bu Iron Golem'i öldürmemiş miydim ya? Bir daha doğmuş. Gel buraya, bir daha öldüreyim o zaman sana. Oha! Hayır ya, magma küpü her şeyi engelliyorsun cidden. Ee, demir için teşekkür ederim. Sizden de benden uzaklaşmanızı rica edeceğim. Görüşürüz. Tamamdır. Sıradaki biyomumuzu yapabiliriz ve o biyom için de bize tam olarak tuğla gerekiyor ve tuğla için şuradaki killere ihtiyacım var. Yani killeri pişirerek tuğla bloğu elde ediyoruz ve sanırım o yüzden birazcık tuğla kasmam gerekecek. Ve tamam, neredeyse bir stack kastım. Şimdi bunları pişirelim. O sırada ben kasmaya devam edeyim. Ne kadar ihtiyacımız var bilmiyorum, hesaplamadım. Ee, dört taneye bir tane yapılıyormuş. Okey, o zaman çok fazlaya da ihtiyacım yok sanırım. Bu kadarı yeterli bile olabilir. Şöyle eşit parçalara bölelim. Aa, bu arada kömürüm bitmiş. Ben biraz kömür alıp geleyim. Ve tamamdır. Artık bunları tuğla bloğu yapabilirim. Kömür de topladım. Ee, bize daha fazlası gerekecek. Tamamdır. Şimdi pişen tuğlaları alalım bakalım yetecek mi? Şöyle koyuyorum ve... Oha, tam yetti. Tam yirmi beş tane tuğla yeterli bizim için. Şu fırınları da alalım. Ee, çiçekli yere geldim ve buraya... Ya şu siyah güller hala duruyor mu? Tamam, buraya kuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır, hazırsanız ve evet. Ee, bu kadar mıydı? Yani mangrove biyomu deniliyordu galiba buna ve bu oluştu. Kırmızı kil var burada. Beyaz da var. Hakkını yemeyelim. Turuncu da varmış. Tamam. Kil değil bu, terakota. Pardon. Gerçekten bu kadar basit bir şey için mi bu kadar uğraştım? Yani. Neyse, biz sonraki biyomumuzu yapalım. O biyom için de benim kırmızı mantar ağacı bulmam gerekiyor ve çok da fazla çıkan bir şey değil. O yüzden aramam gerekecek uzun bir süre. Aha tamam. Kırmızı mantar bloğunu buldum. Çok iyi. Bunlardan yeni biyom üretebileceğiz. Aynen, makaslanınca geliyormuş, tamam. Bundan bana yirmi beş tane gerekiyor beş x beş için. Ee, ve tamam, yirmi yedi tane oldu, artık biyomu inşa edebiliriz. Buranın bir ortasını inşa etmek istiyorum.
Bu neden buraya konulmuyor? Bir saniye, son mantarı niye koyamıyorum? O zaman şöyle yapalım. Bir yana taşıyayım. Tamam. Hazırsanız bastım. Oha! Ee, bu biyomun ismi neydi ama her yer bundan oldu ve bu oyundaki en nadir biyom. Ve her yerde bir sürü mantar olacak. Ama bu ne işimize yarar gerçekten bilmiyorum. Ama gerçekten her yer mantar ağacı oldu. Şuna bak. Evet, gerçekten çok işlevsiz bir biyom. Yani bu video gerçekten diğer videolara göre birazcık işlevsiz kaldı ama önemli değil. Son bir biyomumuz kaldı ve o biyomda da ve o biyomu yapmam için benim yirmi beş tane su dolu kazana ihtiyacım var. Yani büyük ihtimalle okyanus gibi bir şey yapacağız. Okyanus biyomu. Fakat yirmi beş tane su dolu kazan için bizim çok fazla demire ihtiyacımız var. Ee, bir kazan için ne kadar demir lazım? yirmi beş çarpı yedi. Ee, neredeyse üç stack falan demire ihtiyacımız var. Yani benim çok fazla demir kazmam gerekiyor bu biyomu yapabilmem için. O zaman iş başına. Evet, üçte yaklaştım ve şu etraftaki demirlerin sayısına bakar mısınız? Yani her yer demir dolu. Neyse ki demir toplamak çok zor bir şey değil. Ee, hava yağmurlu bu arada. Hemen uyuyalım. Tamam, bu kadar demir topladık da bunların ısıtması da var yani. Onu hiç düşünmedim ama yapacak bir şey yok. Burada ısıtmaya başlayalım. Ve tamamdır, hepsini böldüm. Şimdi bunların pişmesini beklemem gerekiyor sadece. Ve sonunda tüm demirler pişti. Artık bunları alabiliriz. Ve evet, üç stack'ten fazla demirim var. Şimdi bir sürü kazan yapacağım. on sekiz... yirmi yedi tane yaptım, tamam. Ve bunları beşe beş bu şekilde dizeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şimdi bunların içini suyla doldurmam gerekiyor ve şurada bir su vardı, aynen. Şuraya hemen bir sınırsız su kaynağı yapacağım. Tamamdır, yaptım. Şimdi bunların içini bu şekilde suyla doldurabilirim. Ve evet, hepsini içini doldurduğuma göre artık bunu büyütebiliriz. Kemik tozumu alıyorum ve ortadakine tıkladım. Aa, hiçbir şey olmadı. Oha! Ne? Oha, koskocaman bir yeri tamamen su yaptı. Aşağıyı göremiyorum bile, aşırı derin. Aha, bu tavuğun burada ne işi var? Oha, aşağıda da bir sürü çakıl ve yosun falan var. Aha, buradan şöyle madenlere de girebiliriz o zaman. Bir saniye bakın. Oha, çok iyi gözüküyor bu arada. Survival dünyamda böyle bir şey olsun isterdim. Ee, evet, en alta geldim. Ve burada sadece katman kayası ve yosun var. Hiçbir şey yok. Yani bunu da boşuna yaptım ama olsun. Yani merak ediyordum ve gerçekten merakıma değdi. Bence görünüş olarak gerçekten çok güzel burası. Tüm biyomları yaptığımıza göre artık oyunu bitirebilirim. Yani bunların oyunu bitirmemle hiçbir alakası yok ama Creeper, sen buraya nasıl geldin? Hemen bir uyuyalım ilk öncelikle, gece oluyor çünkü. Şimdi benim bir lava pit bulmam gerekiyor. Etrafta kesin vardır çünkü burası taşlık bir biyom ve burada daha fazla lava pit çıkıyor diye biliyorum. Aa, burada bir yıkık portal var, oradan gidebiliriz bence. Ee, merhaba. Oha, iki tane obsidyen ve üç tane altın balta mı? Ee, burada yeteri kadar lav var. Hemen şuraya bir tane yeni portal inşa edeceğim o yüzden. Oradan Nether'a gitmeden önce şuradan biraz odun da alayım. Tamamdır, buraya portalı inşa edebiliriz bu şekilde.
Ve tamamdır. Portalı inşa ettim. Artık gidebiliriz. Ve hazırsanız... Ee, evet. Lütfen Fortress olsun yanımızda. Evet, sanırım yanımızda Fortress veya Bastion yok. Ee, o zaman şuradan ilerleyelim. İlla ki buluruz. Aha, Bastion bulduk ve evet, neredeyse doğduğumuz yerin yanında. Çok iyi, oraya gidip hemen lootlayalım. Ama Ghast bana vurma lütfen. Bye bye. Ee, aa, tamam, bu benim sevdiğim bir Bastion. Güzel, buraya hemen lootlayabilirim. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Evet, zalim piglinler bize çok sorun çıkaracak. O yüzden buradan devam. O zalim piglinleri öldürmem lazım. Ee, burada biraz daha zalim piglin var. Hayır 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 hayır. Oo, bir saniye. Tamam, sizi de öldürmem lazım. Tamam, zalim piglinleri hallettim. Sorun yok. Tamamdır, size altın alıp geleceğim şimdi. Beni bekleyin sadece. Ee, burada bir tane. Oha, iki tane, tamam. Bir tane burada. Şimdi bana birazcık Ender Pearl lazım. Aa, obsidian. Çok iyi. Ee, tamam, bana bu kadar eşya yeterli. Artık gidebiliriz. Şimdi benim bir tane Fortress bulmam gerekiyor. Aa, Fortress bir tane, çok iyi. Ee, ama birazcık uzakta, oraya gitmem lazım. Oo, az kalsın düşüyordum. Ve evet, sonunda geldim. Hadi çıkalım. Merhaba. Kimse var mı? Ee, selam. Ne haber? Tamam. Aa, spamları buldum. Çok iyi. İlk blaze rodumu topladım. Tamamdır. Ee, sanırım birazcık gereksiz fazla topladım ama olsun. dokuz tane var artık. Gidelim. Ve merhaba. Bu arada yemeğimiz bitti. Yukarı çıkar çıkmaz hemen yemek toplayacağım. Ee, yine yağmur yağıyor. Hayır. Yeter artık. Uyuyalım. Tamamdır. Artık oyunu bitirmeye gidebiliriz. Şöyle birazcık ender gözü yaptım ve ilk gözümü atıyorum. Tamamdır. Buradan go. Aa, bu arada yemek toplamayı unuttum. Aa, yön bayağı değişti. Çok yaklaştık demek ki. Yönün bu kadar değişmesi normal değil. Burada bir tane daha atacağım. Tamam. Buradan devamış. Aha, tamam, yerin altını gösteriyor. Hemen inelim. Ee, ve merhaba. Şimdi portal odasını bulmam lazım. Yine tek de bulmayalım da.
Oh. Ya yine tekte bulduk hemen. Normalde bu kadar kolay bulunmuyor portal odası ya. Ben neden her seferinde bu kadar kolay buluyorum? Tamam, sekiz tane göze ihtiyacımız var. Şu şekilde. Hadi gidelim. İki tane daha ihtiyacımız varmış ve ee, bir tane daha ihtiyacımız varmış. Ben kafayı yiyeceğim şimdi artık. Hadi gidelim. Ve merhaba. Artık fark ettiyseniz videolarımda spawn point almıyorum çünkü gerek yok yani. Beni bu ejderha mı yenebilir? Hadi go. Oha. Tamam. Aa, bizim arbaletimiz vardı değil mi? Sen de patla. Tamamdır. Onu da patlattık sanırım. Şunun üstüne çıkabilir miyiz? Ama bloğum yok, bir saniye. Tamamdır. Sen de patla. Sen de patla. Tamam. Sen de patla. Ee, yes. Tamam, son iki tane kaldı. Aa, şurada bir tane daha varmış. Bir saniye, onu da patlatalım. Tamamdır, patlattık. Sanırsam son bu kafesi kaldı. Sen de patladığına göre artık öldürebiliriz. Uzaklaşıp ortaya gelmesini bekleyebiliriz anca. Axolotl, sana verdiğim sözü tutmaya geldim. Hadi ortaya gel. Aa tamam, perchliyor. Şöyle bir pearl. Hadi. Evet. Aa, hayır. Tamam. Go. Gel buraya, benden kaçma hemen. Keşke daha güçlü bir arbaletim olsa da çok canını götürmüyor. O zaman tekrar ortaya gelmesini bekleyeceğim. Elmas balta bayağı vuruyor çünkü. Aa tamam, geliyor. Şöyle bir pearl attım. Hadi. Tamam, çok az canı kaldı. Hayır, kaçma. Aa, tamam, sorun yok, sorun yok. Aa, yine ortaya geliyor sanırım. Aynen. Bu sefer öldüreceğim seni. Hadi. Hadi son iki. Bir ve let's go. Yes. G G. Bye bye. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.